Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videoda karşınızdayım. Uzun zamandır hiç video yüklemiyordum. Yaklaşık bir 3 haftadır video yüklemiyorum bu kanala. Onun aksine öbür kanalımda, yani normalde Göktürk de ismini değiştirdim ben. Yani öyle yapmak kalıcı değil de işte sarı civciv yaptım. O kanalımda yayınlar falan açıyordum. Bu arada bir tane yayın açmıştım 16 dakikalık mı ne? Ona boş verin. Onu ben öylesine açtım yani. Çok şey yapmayın onu. Agar.io oynuyoruz. Bir tane arkadaşım istemişti. Agar.io oynar mısın diye. Ben de ona cevap vererek tabii ki de dedim. Ve şu an oynuyorum. O zaman başlayalım bir. Klasikti. Ve yukarıda gördüğünüz gibi puanlar var. Yani şu topları, küçük topları her topladığınız zaman puanınızı birer birer artıyor diyecekken öldük. Hedefim benim <clears throat> 10.000 yapmak bu puanları. 10.000 yapmak. Yaparsam artık şey yap olur. Videoyu bitiririm. Ama yapamazsam ikinci bölümünü çekerim artık. Ama siz isterseniz tabii çekerim. Bu arada ben video kayıtta derken 10.000 olmuştum. Onun fotoğrafları şu an ekrana gelmiştir. Gördüğünüz gibi. Hatta 17.000 mi ne olmuştum. Ama hatırladığım kadarıyla yani. Öyle olmuştum. Onun fotoğrafları şu an çıkmıştır ekrana. Editlemede koyarım zaten ben. Evet, yine öldük. Bu da reklam reklam değil. Yemin ederim. Ama artık ebesinin. Abi kocaman adamlar olmadan bu oyun oynanmaz mı yani? Onu soruyorum da. Bu arada beleşçiliği hemen aldık derken kaç. Kaç, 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 kaç. Battle Royale'e girdim de. Hiç kimse yok, çık. Şimdi seriye girdim. Bakalım bu nasıl. Şu adam top atmazsa iyi olur. Git. Tamam.
Bu arada size şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Şundan kaç. Şu Araplıdan. Siz şu gördüğünüz yeşil toptan eğer büyük olursanız ondan, onun içine doğru gitmeyin. Yoksa ölürsünüz. Onu söyleyeyim ya. Ölürsünüz derken patlatıyor bu sizi. Sizin için denemek istedim ama patlamak istemiyorum böyle adamların ortamında. Ama harbiden patlarsınız derken 1000 puanı şu an buradan kaptık. Bu çok iyi oldu ama şu yukarıdaki adamdan korkuyorum ben. Ben o adamdan korkuyorum. Şuraya bir top atsam nasıl olur diyeceğim de şu adam benden büyük. <clears throat> Şu adama yaklaşmadan adamın şu küçük şeylerini almaya çalışıyorum derken kaç. Şunları da alayım hazırdayken. Var ya, o sizi ayırıyor, bölüyor yani. Şöyle bir top attım. Oba. Ay abi. Gitti güzelim. Evet, öldük. Bu olmadı ama ya. Ben o adamdan hep şüphelenip duruyordum zaten. Oo! Az da ölecektim bu arada. Şunu alayım. Oğlum bayağıdır giriyorum. Bir tek 2000 falan oldum en yüksek. Videoda tabi. O da yani. Ah, gerizekalı. Ana öldü gitti. Uy. Hayır hayır. Anana. İşte benim de demek istediğim şey buydu. Benim demek istediğim şey buydu arkadaşlar. Patladım şimdi ben. Böyle ayrıldım yani. Dağıldım. Ama bu <coughs> hızlıca birleşsem güzel olacak. Tamam. O adamı da orada yemek iyi oldu.
Aa, geri zekalı. Ve hadi. Tamam birleştik. Normalde patlayınca bazı adamlar şey yapıyor direkt. Top atıyor, ölüyorsunuz. Tüm şeylerinizi yiyor. Bu arada şu beleşçiliği yapmak istiyorum arada. <coughs> Ama da şu ikisini de alacaktım da orası çok tehlikeli bir ortam. <coughs> Yani size tavsiye vereyim. Eğer bu oyunu oynuyorsanız eğer o büyük adamların yanına hiç gitmeyin. Biliyorum çok fazla top atıyorlar. Aşırı fazla böyle nasıl desem büyümenize işe yarayacak şey var ama gitmeyin. Çünkü o adamlar böyle nasıl desem aynı şey gibi ışık hızında bölün. Abi bu adamlar beni ne zaman rahat bırakacaklar? Harbiden diyorum. Ana. Ama olmuyor. <laughs> Yemin ederim olmuyor. Bak kamera açık değilken yardırıyorum. Yani kamera açık derken işte kayıttayken bir bok yapamıyorum. Ama kayıtta değilken keyfime göre oynadığım zaman ölüyorum. Süleyman gel. Gelmez tabii. Oğlum şunu alsam la. Hayır. Love. Ana. Alan avradı. Adam bana beleşten top verdi la. <laughs> Ben daha veriyorum. Ama tabii bana vermiyor. Yoksa normalde başkasına veriyor da otomatikman bana da gidiyor. Ah, hayır, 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 hayır. Oğlum ölümden döndüm lan. Yemin ederim. Az daha ölüyordum. Hayır, hayır, hayır. Abi etrafım sarıldı. Ya da çevrildi. Abi bu ne? Her yerdeler lan bunlar. Bak şu adamı yakalamak istiyorum. Altta bir tane adam var. Aa, hayır gelme. Üstteki adam gitti mi? Gitmiş herhalde. Bu arada size ufak bir bilgi daha vereyim. Siz her büyüdüğünüz zaman daha yavaşlanıyorsunuz yani. Hani şey gibi düşünün. Böyle ağırlaşıyorsunuz gibi.
Git. Efendi 58. Onu. Aa! <laughs> Ya yeter lan yeter. Anasını satayım, şeytan diyor git hile aç, hepsinin ağzına sıç. Yemin ederim ya. Neyse, bu son. İkincisinin gelmesini isterseniz eğer. İkincisinin gelmesini isterseniz bu videoya 5 like atın. Çok istemeyeceğim. Ha, karayı bak. Kar küçük bir şey olmuş. Daha demin kocamandı. Uçan iman mı? Oğlum sen geri zekalı mısın? Abi gidin ya. Neyse, ben bir daha oynamıyorum. <coughs> Reklam benim moralimi bozdu da konuşamıyorum ikide bir. Hayır yani reklam çıktığından değil. Reklamdaki video benim moralimi bozdu. Neyse. İkinci bölümün gelmesi için dediğim gibi zaten hep dedim de 5 like atın. O zaman görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.